Ama o kale değil mi? Onu sanki yere koyup top oynamalıyız onunla. Topun nerede? Bak burada.
Hayır.
Al bakalım.
Yok.
Burada, burada. En baştaki kutuda.
Bak anne.
Hı hı, aç.
Bak anne.
Koltuk mu yaptın onu? Ama o koltuk değil.
Yok.
Efe sen bunu koltuk mu zannettin?
Yok.
Hayır.
Yok. Yok.
Var var.
Yok.
Var orada. Sen de mi oturacaksın koltuğa?
Baksana her yeri.
Bakın Yusuf'la Fatih Selim ne oynuyorlar. Önce Fatih Selim kaydırağı suluyor nedense.
Baksana.
Anneciğim atmadı, dur bir dakika.
Aa,
Yedin. Ama bak.
bu sizin koltuğunuz muymuş?
Mantıklı
Biz onu kale diye almıştık ama aslında koltukmuş o.
Fatih Selim tutmaya çalışacak aşağıdan.
Efe ile Rana'nın koltuğu.
Öyle bir oyun oynayacağız şimdi. Ama hayır, sen onları atarak değil Fatih Selim Yusuf atacak bak.
Ama sizin bana
Bak yanlış yapıyor ya anneciğim.
ay bak.
Evet geldi. Yusuf'a ulaştırdı. Aferin oldu ama.
Bana yardım.
Yanlış falan ama oldu yine de başarılı.
Evet.
Şimdi Yusuf atacak matkapları.
Keşke Raniş memesini çıkarsa.
Fatih Selim tutmaya çalışacaksın, tamam mı?
Saçlarını kenara çekse.
Aşağıdan.
Ay.
Aşağıdan tutmaya çalış.
Ay.
Hadi. Hop.
Mememizi de çıkaralım.
Olmadı.
Bak Efe çıkarmış.
İlk atış başarısız. İkinci.
Değil mi Efe? Efe ne izliyorsun?
Aa, başarılı. İlk atışı ben göremedim galiba.
Evet, ben.
O da başarılıydı.
Çok mu seviyorsun sen?
Boş geldi, ben göremedim.
Evet.
Üçü de başarılı. Üçüncü Ve dördüncü atışta Fatih Selim.
Hangisini seviyorsun? Efe hangisini seviyorsun daha çok?
İnanılmaz kurtarıyorsun.
Harika kanatları. Rani sen en çok hangisini seviyorsun?
Ya niye atıyorsun kardeşini
Ben
Pembeyi seviyorsun.
acaba ya? Hadi.
Pembe diye bir şey yok ama.
Fatih Selim de çünkü ona şimdi su tabancasıyla su atacak.
Neydi?
O yüzden Yusuf da yeşil oluyor.
Ben baby.
Pembe olsun.
Katayım bir tane. Yusuf tutabilecek mi acaba?
Tamam, sana ne alalım pembe?
Ben sana.
Tabii ki mi? Hadi göreceğiz. Tamam, bir tane bunu atacağım ben sadece. Hangisi? Hulk olanı atıyorum, tamam mı? Yeşil. En güzel maskesi.
Hayır.
Ama çok yakından izliyorsunuz televizyonu.
İkisi de Bakalım hangisi tutabilecek?
Tamam.
Hop.
Aa.
İkiniz de tutamadınız. İkiniz de kavga ederken tutamadınız. Hayır, suya düşmeden tutacaksın.
Nereye götürüyorsun?
Kavga ettiğiniz için tutamadınız.
Koltukta değil, yerde otur yine.
İkiniz de kazandı.
Koltuktan düşersin.
Gemi battı mı Fatih Selim?
Hı?
Ha?
Oyuncakları kenara çek. Çek çek çek. Çek kenara oyuncakları.
Botu nerede? Ha, orada orada ben gördüm Yusuf'un botu orada. Anneciğim yüzemiyor ya.
Tamam. Sen de koy Efe şimdi.
Boşuna onu su suluyor. Kumanda koy. Evet, kumanda.
Tamam, oturabilirsin. Biraz kenara çek oğlum.
Tüh ya, niye bastı ki acaba? Keşke basmasaydı.
Güzel mi?
Eyvah.
Rahat mı?
Anneciğim suya girdin mi gözüne gelir.
Efe rahatla mısın?
Şey bu.
Rahat mı?
Çimen
Hoşuna gitmedi mi? Çünkü yere oturdun.
Tamam. Hadi size iyi eğlenceler çocuklar. Hoşçakalın.
Mememizi çıkaralım da bay bay yapalım.
Memem istiyor.
Olmasın, memeyi yatarken takıyoruz.
Ay ay. Memem.
Hayır. Aha kırıldı. <gasps>
Ben yapacağım ama.
Nasıl yapacaksın? Yap da biz görelim hadi. Yap bakalım.
Doktor Fatih Selim. Doktor Fatih Selim çabuk gelir misin?
Hadi.
Anneciğim sen oraya yat. Doktor şimdi geliyor. Ben çağırdım doktoru. Hah, geldi bile. Doktor aletlerini de getirdi. Her şeyini getirdi.
Raniş çok dikkatli Fatih Selim'i izliyor. Çünkü çok büyük bir Fatih Selim hayranı kendisi.
Şimdi hemen doktor seni iyileştirecek.
Ama üstünde oturarak yapamazsın. Kenara gel. Heh, şimdi dene bakalım. Dondu mu? Tamam, o geri başlar. Hadi yap bakalım nasıl yapacaksın. Hadi. Baktın mı? Ama şu memeyi çıkar. Seni de çekmem için Efe'nin yanına gitmen gerekiyor.
Tamam.
Tamam. Efe yardım edebilirsin mesela. Efe yardım etmek ister misin?
Ben yaptım. Yok
Yaptı mı Efe? Yapabilmiş mi? Bakayım.
Kendime bakayım.
Oo, Efe yapabilmiş. Aferin Efe'ye.
Ben kendime bakayım.
Bakarsın kendine, dur. Bak şimdi.
Ay, ay. Evet.
Bakalım Efe ne yapıyor bakalım. Bakalım Efe bir işler peşinde yine. Yine Efe bir işler peşinde.
Ay. Ay ay.
Aa.
Anne. Ben şuna bakacağım.
Kendine mi bakacaksın?
Evet.
Tamam, sen de kendine bak. El salla. Bay bay yap. Hadi öpücük at, bay bay yap. Bay bay yap. Sen yap. Bay bay.
Kendime bak. Kendime bak. Ben de yap.
Evet, bir daha bay bay yap.
Evet.